Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni aldığım bir ürünün tanıtımı için video çekiyorum. Yani bu şu an şu videoyu çekene kadar yaklaşık beş altı kez e, kameranın karşısına geçtim ama uzun zamandır video çekmediğim için böyle bir bocaladım, yüz kere falan çektim. Yani şu an dedim ki hadi Selda yapabilirsin. Aldığım ürün de GoPro sekiz Black. Öncelikle şunu açıklamak istiyorum. Belki GoPro'nun ne olduğunu bilmeyenleriniz vardır. GoPro bir aksiyon kamerasıdır. Aksiyon kamerası nedir? Hani böyle ekstrem sporlar yaparken, işte hani bungee jumping yaparken, e, motosiklete binerken, suyun içinde çekimler e, yaparken, koşarken kullandığımız bir küçük kameradır. Ve GoPro sekiz de bunların en iyisi gerçekten. Ben zaten video çekmeyi, fotoğraf çekmeyi çok seviyorum. Ama kaliteli fotoğraflar çekmeyi seviyorum. Telefonda modeli e, iPhone altı S ve düşük model. Hani H D R çekimleri falan kullanabilecek e, kaliteli bir telefon değil ve hafızası aşırı kötü. on altı gigabaytlık bir hafızası var ve bunun problemini çok yaşadığım için artık böyle e, bir bıkkınlık gelmişti. E, ben de yeni telefon alamayacağım için, çünkü telefon fiyatları şu an uçtu. Yaklaşık on bin lira. Hani iyi bir kalitede telefon almak istiyorsak on bin lirayı gözden çıkartmamız gerekecek. E, GoPro'yu iki yıldır falan almayı düşünüyordum ama iyi ki de şimdi almışım diyorum. Çünkü iki yıl önce alsaydım daha düşük bir modelini alacaktım. GoPro altıyı alacaktım veya beşini alacaktım. Ben de artık kafama koyunca hani GoPro artık alacağım, yaz geldi, denizin içinde suyun içinde çekimler yapmak istediğim için dedim ki alayım. Türkiye'de bir fiyat araştırmasına başladım. Ve aynı zamanda GoPro'dan anlayan bir arkadaşım var. Üniversitede e, spor kulübünden bir arkadaşım. Onun da GoPro'su var. Dedim ki işte böyle böyle e, GoPro almayı düşünüyorum. Sen hangisini önerirsin diye sordum. E, dedi ki Selda işte GoPro sekiz çıktı. Kesinlikle daha düşük modellerini alma. Diğer modellerle arasında çok fiyat farkı yok. E, ve sekiz mükemmel özelliklere sahip dedi. Ben de internetten de baktım. Hem onunla konuştuk. E, dedi ki fiyat farkı da çok yok. Kesinlikle GoPro sekizi al dedi. Ben de baktım GoPro sekiz arkadaşlar Türkiye'de e, üç buçuk bin lira. E, ve GoPro yedi de işte iki bin sekiz yüz lira falan. E, ben de bu kamerayı hani bir kere alıyorum ve uzun süreçte kullanacağım için e, en üst modelini almak istedim. Çünkü fiyat farkı dediğim gibi çok yoktu. E, ben aslında teknolojik aletleri hep yurt dışından alıyorum. Çünkü yurt dışında çok daha ucuz. Hani Euro'nun yüksek olmasına rağmen e, çok daha ucuzu geliyor. Çünkü Türkiye'de bildiğiniz gibi vergi faktörü işin içine girdiği için. Gümrük vergisi falan. E, ben de yurt dışında bulunan e, kuzenim Ahmet Emine, hatta orada buradan ona sevgilerimi iletiyorum. İyi ki var. E, onun yardımı sayesinde Avusturya'da e, GoPro fiyatlarına baktık. Amazon nokta com'dan baktık. Hani zaten Amazon global bir e, internet sitesi. Türkiye'de nasıl hani bazı eşyalarımızı Amazon'dan alıyorsak Avusturya'nın da hani kendi e, Amazon web sitesi var. Oradan baktı. Zaten onlar da kendi telefonlarını falan Amazon nokta com'dan alıyorlarmış. Avusturya'daki kuzenim. E, baktım ve fiyatı üç yüz yirmi euroydu. GoPro sekiz Black'in fiyatı üç yüz yirmi euroydu.
E, o zamanlar hani ben tam alacağım zamanlar e, Euro'nun kur farkı, kuru arkadaşlar yedi nokta yetmişti. Şu an sekiz. E, o yüzden birazcık şu an fiyatları değişmiş olabilir. Ben yedi nokta yetmiş iken üç yüz yirmi euroya GoPro sekizimi buldum ve e, iki bin dört yüz elli liraya tekabül ediyordu bu rakam. Türkiye'de üç buçuk bin lira olan bir kamera Avusturya'da Euro'nun çok yüksek olmasına rağmen iki bin dört yüz elliye e, bulabiliyorduk açıkçası. E, şöyle bir nokta var arkadaşlar, eğer yurt dışından bir sipariş verecekseniz mesai saatleri içerisinde e, almanız gerekiyor. Çünkü sizin Türk lirası olan bankamatik kartınız veya kredi kartınız Türk lirası olduğu için e, internet sitesinde de euro yazdığı için euroyu T L'ye çevirirken kur çok fazla miktarda kesiyor. Mesela yedi yetmiş iken bile sekiz buçuktan bile kesebiliyor. E, bu yüzden Türkiye'deki mesai saatleri içerisinde yurt dışına alışverişinizi yapmanızı yapmanızı gerekiyor. Yani yoksa çok fazla bir miktar para ödemeniz gerekecek. üç yüz yirmi euro fiyatı ve on euro da shipping var. Yani on euro da kargo ücreti var. Ve yine de e, hani mesai saatleri içerisinde alsam da ben bu kamerayı bir on kuruş falan bir fark ediyor bu. E, hani mesela yedi yetmiş iken o yedi seksen beşten benim kartımdan çekmiş. Ve böylelikle de benim GoPro'm üç yüz kırk euroya gelmiş oldu. Yine üç yüz kırk euroda arkadaşlar iki bin altı yüz elli liraya tekabül ediyor diyeyim. Ee, yine her türlü Türkiye'den bin lira gibi bir miktar daha ucuz. Yurt dışında internetten sipariş verip Türkiye'ye kargolarsanız Türkiye'deki fiyatlarıyla aynı olmuş olacak. Çünkü yine gümrükte o e, aldığınız ürün kalacak, e, vergisini vermeniz gerekecek. Ancak yurt dışından bir tanıdığınız falan varsa, hani bagajına falan koyarsa öyle almanız tabii ki de mantıklı olan. Ve daha sonra teyzemler bize sürpriz yaptı ve bir anda Türkiye'ye geldiler. Onlar da benim kameramı getirmişler. E, ve arkadaşlar ayrıca GoPro'yu tek başına kamera almanız yetersiz. Bunun kitleri var, böyle e, aksesuarları falan var. Bunları da almamız gerekiyor. Çünkü e, GoPro'yu sadece böyle hani küçük bir şey, bunun aksesuarlarıyla beraber kaskınıza, işte göğsünüze, bileğinize falan takmanız gerekiyor. Yapacağınız sporla e, ilgili olarak. Ben de şu gördüğünüz, yani Avusturya'da Amazon nokta com'dan şu gördüğünüz bütün e, GoPro'nun aksesuarları olan çanta setini de aldım. Hani almışken çünkü bunları da almamız gerekiyor. Bunun için de size göstereceğim. İçinde milyonlarca şey var gerçekten ve hepsini, hepsine aşık oldum resmen. E, bunları size yakından göstereceğim şimdi ve GoPro'mu sizinle beraber açmak istiyorum. E, gerçekten çok klas duruyor. Klas duran bir e, kamera. Evet, şimdi gelin yakından inceleyelim.
Evet, şimdi sizinle beraber kutumu açıyorum. Tabii ki de ben e, çok meraklı olduğum için dün geceden şöyle bir açtım arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz, böyle şişme şeylerle paketlemişler e, kameraya ve bataryaya zarar gelmesin diye. Arkadaşlar şöyle, şimdi ben tecrübeli olduğum için gezilerde e, elektrik bazen bulamıyoruz. Telefonlarımızı bile şarj edemiyoruz. Powerbankler falan oluyor. GoPro'nun şarjı bittiği zaman zor durumda kalmayayım diye arkadaşlar ben de yedek bir batarya daha aldım. Zaten kameramın içinde de bir batarya var. Şunu böyle açalım şimdi. Bunu açmamıştım daha önce. Bakın zaten küçücük bir şey. Gerçekten minicikmiş şu an. Şu kadarcık bir şey. Yedek bataryam arkadaşlar. Evet, sonra kameramı çıkarıyorum. Tabii ki de ben dediğim gibi meraklı olduğum için yani e, dün gece şöyle bir açtım ama içini açmadım. E, şöyle plastik pakette kapatmışlar arkadaşlar. Şu kutuyu şöyle atayım. Bakın kamera böyle. Ee, burası arkadaşlar böyle cam gibi. Tam cam da değil ama plastik de değil, mika gibi bir şey. Ee, ben burasını dün bir açmıştım hani e, içine bakmak için. Ee, buradan açıyoruz. Şöyle. Evet, kameramızı çıkarıyoruz. Ya o kadar güzel ki. Şuna bakar mısınız? Yani gerçekten yıllardır istediğim şeye kavuştum. Hani gerçekten Allah'a şükür yani. Ee, çok güzel bir kamera. Bununla çok çok güzel çekimler yapacağımı düşünüyorum. Biraz size bu GoPro'nun özelliklerinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Burada zaten gösteriyor. Şurada. Bakın arkadaşlar. on iki megapiksel boyutunda fotoğraflar çekebiliyoruz. Ee, ayrıca video kalitesi bunun çok iyi. dört K videolar ve hani altmış saniyede altmış kare alabilen, dört K kalitesine çekebilen videolar çekebiliyoruz arkadaşlar. E, ayrıca kendi manuel ayarları da var. Bu manuel ayarlardan kendimiz e, videonun ve fotoğrafların boyutunu değiştirebiliyoruz. Hızını sekiz kez yavaşlatabileceğimiz slow motion'lar çekebiliyoruz. Bunu genelde e, motosiklet kullanırken falan çekiyorlar. Daha sonra arkadaşlar bu gördüğünüz özellikle titreşimi en aza indirme özelliğini gösteriyor. Yani e, videoda koşarken veya böyle hızlı olduğunda herhangi bir sarsıntıda minimum e, bir titreşim sergiliyor arkadaşlar. Süper foto, yani H D R çekimlerde fotoğraflar çekebiliyoruz. GoPro sekizin ses algılayıcısı daha gelişmiş, hatta iki kat e, gelişmiş diyebiliriz. E, şöyle ana hatlarıyla göstermek istiyorum. Burada ekran koruyucusu var ve ayrıca internetten de e, bu ön ve arka ekran için e, ekran koruyucu almayı planlıyorum arkadaşlar. Burada e, şu üst kısmından nasıl çıkartacağımız gösteriliyor. Böyle açıyoruz. Bu arkadaşlar sticker.
Bu da yine GoPro'nun e, nasıl şu aksesuarlarını nasıl girip çıkartabileceğimizi gösteriyor. Bataryasının ve sim kartını nasıl e, sokup çıkartmamız gerektiğini gösteriyor. Bu da arkadaşlar e, safety instructions, yani e, güvenlik önlemlerinin, hani güvenliği için nasıl kullanmamız gerektiği yazan bir e, bel, evrak. Daha sonra burayı açıyoruz. Bakın burada, ay paketten çıktı. Burada da yine bataryası var. E, ben dediğim gibi yedek batarya aldım. Daha sonra bu da e, kaska falan takılan bir bölüm. E, onu da şöyle koyuyoruz. E, şarj kablosu arkadaşlar. Burada bir şey var mı? Burada. Daha içinde, içinde başka bir şey yok. Şimdi şunun açılışını göstereyim size. Şu kısmını kaldırıyoruz. Parmaklarımızla itiyoruz ve geriye doğru çıkartmak için ittiriyoruz. Tabii inşallah. Evet. Hadi bismillah. Çıksana oğlum. Hı, çıkarttım. Ve yine burayı kapatıyorum. E, şu aksesuardan da çıkartmak için buraya çeviriyorum arkadaşlar. Ay düştü. Evet, kameram bu şekilde. E, ve GoPro sekizin farklı bir özelliği daha arkadaşlar. Burada normalde e, şu diğer aksesuarları takmak için şu kısımda e, kameranın kendisinde olması. GoPro'nun daha düşük modellerinde bu kısım için ekstra bir aksesuar almanız gerekecek. Ama bu kameranın kendisinde var. Şöyle kameramı göstereyim. O kadar tatlış ki aslında beklediğimden birazcık ağır bir kamera bu arada. Ee, şurada açıp kapama düğmesi var. Ee, buradan da fotoğrafları, videoları başlatabileceğimiz bir kısım var. Ee, Allah düştü. Evet, şimdi size e, bataryasının nasıl takıldığını göstereceğim. Şu kenarda arkadaşlar bunun bir güvenlik kilidi var. Burayı böyle kaldırıyoruz. Tabii bu yeni olduğu için bayağı zor kalkıyor ve benim parmağımı acıtıyor. Çünkü birkaç kez daha denedim. Hı. Bakın böyle kırmızı renk gördüğümüzde bu açık, şu açık demek. Burayı kaldırıyoruz. Ve burada batarya ve sim kartı, mikro sim kartımızı takabileceğimiz bölümü görüyoruz. Ayrıca burada da şarj edebileceğimiz kısmı görüyoruz. Ee, bu bataryamızı alıyoruz ve bu yazının bize doğru dönük olması gerekiyor. Zaten içinden de anlayabiliriz nasıl sokacağımızı. Bataryamızı koyuyoruz içine.
Bastırıyoruz ve takıyoruz. Tabii sim kartımızı da buraya, buraya takabiliriz. Ve şöyle ben daha sim kartımı almadım. Yani, e, daha almadım. iki yüz on iki SanDisk'in e, hafıza kartını da alacağım arkadaşlar. E, buradan şarj edebiliyoruz. Ben tabii ki de e, ben şarjımı ettim. Şöyle kapatmasını da gösteriyorum. Kapatıyoruz. Ve burayı yine bastırıyoruz ki kapandığından emin oluyoruz. Ve işte o an kameramı açacağım. Ekran koruyucumu kaldırıyorum. Wow. Çıkarttım. Cidden benim buna acilen bir ekran koruyucu almam gerekiyor. Ve şöyle şuradaki tuşa basarak GoPro'muzu açabiliriz. Ve açtık. Wow, çok güzel. Tabii başlangıç olarak arkadaşlar GoPro'muzun en güncel kısmını en güncel olarak kullanmamız gerekiyor. Bunun için de telefonumuzla eşleştirmem gerekiyor. Bu eşleştirme videosunu çekeceğim. Language kısmına geliyoruz. Büyük ihtimal Türkçe yoktur diye düşünüyorum. Yine de bir bakayım. Evet, Türkçe yok. İngilizceyi seçiyoruz. Burada da işte hani nedir o? Katılmamız gereken yerler. G P S'i kullanmak istiyorsak tabii ki de G P S'le e, G P S'i etkin kullanmamız gerekiyor. on diyoruz. Burada zaten diyor e, GoPro app'i e, telefonunuza indirin ve kurulumunu tamamlayın yazıyor arkadaşlar. Ben telefonuma indirdim. E, şimdi onun da ekran görüntüsünü alacağım eşleştirirken. Sizinle bunu da paylaşmış olacağım.
Evet, GoPro'mu telefonumla eşleştirdim arkadaşlar. Sadece güncellemesini yapamadım çünkü e, sim kartımın içinde olmadığı için güncelleştirmeleri gerçekleştiremedik. E, şimdi size birkaç özelliğinden göstermek istiyorum. Bakın burası fotoğraf kısmı. E, burada pilinin şarj yüzdesi gösteriyor. Burada hangi modda olduğumuz gözüküyor. Yani fotoğraf modundayız. Şu an buna no sim e, no S D kart gösteriyor arkadaşlar. Çünkü içinde yok. Bu normal bir çekim. Bu standart çekim. Buradan H D R kalitede, normal çekimde veya süper foto şeklinde çekebiliriz. Bunlarda hani bu H D R'da bütün ayrıntılarıyla çekebiliriz fotoğrafı. Ee, şöyle genel hatlarıyla bakalım. Buradan zoom yapabiliyoruz arkadaşlar. Ee, zoom şöyle göstereyim. Bakın zoom'u da var. Buradan lens aralığını değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Bakın farkı siz de görebiliyorsunuzdur. Daha sonra video modum, video moduna geçmek için ise böyle yana kaydırabiliyoruz. Bakın burada da videomuzun şu an standart modda. Standart modda bin seksen p'de saniyede altmış kare çekiyoruz. Ve biz buradan ayarlardan bunu istediğimiz gibi değiştirebiliriz arkadaşlar. Mesela burada yeni kendimiz istediğimiz kalitede fotoğraf videolarımızı da çekebiliyoruz. Buradan seçebiliyoruz. Bakın standart, sinematik, slow motion, bir sürü ayarları var. Ve kamera gerçekten çok güzel. Bu slow motion. Bakın. Bunu kapatıyorum şu anda. Bu da e, videomuzun maksimum stabilizasyonunu sağlıyor arkadaşlar. Burayı açarsak şu an boost'umuz on. Ama e, şöyle boost'umuz off'ken, yani stabilizasyonu böyle tam sıfıra yakın mükemmel hiç istemediğimiz zaman e, videomuzda e, zoom yapabiliyoruz. Şöyle görebilirsiniz. Ve ben e, GoPro'ma acil bir sim kart alıp kullanmak istiyorum. E, şöyle genel hatlarını da size gösterelim bakın. Şurada gösteriyor zaten. Görebiliyor musunuz? Nerede olduğunu. E, sim kartımın, buna sürekli sim kart diyorum. Hafıza kartımın içinde olmadığını gösteriyor. Şarj yüzdemi gösteriyor. Su geçirmez bir kamera arkadaşlar bu arada. Evet, kapatmak için de biraz uzun basıyoruz.
Powering off. Şimdi size e, bir GoPro için gerekli olan bütün aksesuarların olduğu çantayı göstermek istiyorum. Bu çantada arkadaşlar içinde bulunan her şeyi Türkiye'deki Amazon fiyatından baktım ve beş yüz altmış liraydı. Ben yurt dışından bunu sadece ve sadece yirmi euro, ay otuz euroya alarak iki yüz on lira küsür bir miktarda aldım. Yani beş yüz altmış lira nerede? iki yüz, beş yüz altmış lira nerede? iki yüz on lira nerede yani? Görüyorsunuz Türkiye'de her şey çok pahalı. İçini açıyorum ve oha diyeceksiniz bence. Çünkü içerisinde bir sürü şey var. Bakın şu an bir GoPro için neler gerekiyorsa hepsi içinde var. Ve ben bunlara biraz baktım. Tabii ki de çoğunu anlamadım. Çünkü çok bir bilgim yok. Aksiyonlar. Bakın bunu biliyorum tabii ki de. Bu bir yapıştırıcı. Ee, şöyle bir parçaları var. Bakın bunu biliyorum. Bunu suda çekim yaparken hani kameramızın belirgin olması gerektiği için, hani kaybolmaması için suda e, bu aksesuarımız var. Bunlardan birkaç tanesini açmak istiyorum size. Ayrıca zaten böyle bir çanta almak istiyordum. Çünkü bu böyle biraz sert kapak, kameramın zarar gelmemesi için. Bakın. Bu, bu iki büyük ihtimal kafa için mi? Tam emin değilim. Bayağı yapış. Böyle güzel bir şey yalnız. Ha, bu kafa için aksesuar arkadaşlar. Evet anladım. Kafanızı buraya sokuyorsunuz. Buraya GoPro'nuzu takıyorsunuz ve koşuyorsunuz. Ya da başka ne yapıyorsanız yapın artık. Yalnız bayağı kaliteli ürün bu arada. Bunu da yine Amazon nokta com'dan aldım. Bakın. Selfie çubuğu. Bu bayağı uzun biliyor musunuz? Yani benim selfie çubuğumdan böyle üç kat falan uzun. Şöyle uzunluğunu göstereyim size. Yine şuraya, Allah kapatamadım. Kapansana. Evet, şuraya GoPro'nuzu takıyorsunuz. Buradan e, eğimini ayarlayabilirsiniz. Şurada tutma sapı da var. Bu büyük ihtimal bileğe takılan, bileğe takmak için kullanılan aksesuar. Bakın arkadaşlar bu. Ya bunu tam Türkçesini bilmiyorum. İşte tripod gibi, tripod gibi ama hani böyle her yere takılabilen tripod'dan. Bunu çok çok seviyorum. Zaten çok almak da istiyordum. Buraya GoPro'muzu takıyoruz. Hani her yere tak, her yere asabiliriz GoPro'muzu bununla. Bu bayağı tatlış bir aksesuar. Bakın şunlara bakın. Bir sürü şey var içerisinde. Bu büyük ihtimal göğüs bandı. Göğsümüze takıyoruz GoPro'yu. Evet, tahmin ettiğim gibi. Buraya takıyoruz güzelce. Koşuyor muyuz? Sörf mü yapıyoruz? Ne, ne mi yapıyoruz? Şöyle bunu kullanabileceğimiz bir aksesuar.
Bakın bu, bu da çok güzel bir şey. Bu suda batmıyor arkadaşlar. Bunu takıyoruz. GoPro'muz batmıyor. GoPro'yu nereye takıyoruz bilmiyorum. Yani şurada falan takılı olabilir. GoPro'da böyle bir yer var mı bilmiyorum. Yani hepsini şu an internetten bakıp ne olduğunu anlayacağım. Bakın bunun bir sürü parçası var. Büyük ihtimal işte hani e, kullanacağımız yere göre değişiyor. Mesela bu bileğe takılandan. Şöyle açayım içine. Evet, şöyle bileğimize takıyoruz. Bakın görüyor musunuz? Ve bu üç yüz altmış derece dönüyor. Böyle bir özelliği var. Çok güzel değiller mi ya? Her şeyi, her şeyi düşünmüşler resmen. Yani GoPro'yu sadece kamerayı almak yetmiyor arkadaşlar. Bu aksesuarlarını da almamız gerekiyor. Bakın bir sürü şeyler. Bu da şey, arabalara falan sabit hani yapış koyuyoruz. Bakın burası zaten şeyli. Nedir o? Silikonlu böyle. Takıyoruz GoPro'muzu buraya. İstediğimiz ayarda. Kalkıyor mu bu havada acaba? Evet. Gördünüz mü? Çok güzel. Bu da yine bir yere sokmalık. Yani aksesuarın anlama şeklim bu. Şöyle kıskaçlı bakın. Her şeyi var içinde. Şunlar var. Bunlar da ne bilmiyorum. Bir yerlere tutturmak için kullanılıyor olabilir. Evet arkadaşlar, kiti, yani aksesuarları gösterdim ama hiçbir şekilde bence kafanıza canlanmadı. Bu paketin çantanın içinde şöyle bir kart da göstermişler. İçine neler olduğunu gösteriyor. Böyle kafanıza daha iyi canlanacağını düşündüm. Bakın bu işte göğüs bandı diyeyim. Ee, böyle tam şu kısma GoPro'nuzu takıyorsunuz ve bu ayarlanabiliyor hani sizin boyutlarınıza göre. Ee, bu aksesuar kayakta ve e, bisiklet sürmede, işte e, motosikletteyken motosiklette kullanabileceğiniz bir aksesuar. Ve burada dediği gibi size, ve size dediğim gibi e, bu işte büyük bedenler içinde ayarlanabilir bir aksesuar. Bu arkadaşlar kafa aksesuarı. Kafanıza takabiliyorsunuz. GoPro'nuzu buraya e, geçiriyoruz ve e, çekmek istediğimiz videoları çekiyoruz. Dediğim gibi bu da yine ayarlanabilir özellikte. Bu arkadaşlar bileğinize koyabileceğiniz bir aparat. Ee, yine dediğim gibi şu üç yüz altmış derece dönebiliyor şu açısı. Ee, burada ellerimiz için hani uygun ve hani bisiklette sörf yapabileceğimiz zaman e, bileğimize takabiliyoruz. Bakın bu da işte size dediğim şey. E, bu GoPro'nuzun batmasını engelliyor. E, ve hani sarı olduğu için de hani suda kaybolmasını falan e, görünür suda görünmesi, görünür olmasını sağlıyor. Bu işte sörf yaparken, kayak yaparken, wakeboard yaparken kullanabileceğimiz, su sporlarında kullanabileceğimiz bir aparat. Bu da arkadaşlar Yine üç yüz altmış derece dönebilen bir aparat. Bütün malzemelerin olduğu çantayı gösteriyor arkadaşlar. Ben zaten GoPro'mu korumak için böyle bir çanta almak istiyordum. Hani e, yolculuk esnalarını taşırken GoPro'ma zarar gelmesin diye. E, bütün bu malzemeleri de bir çantanın içine toparlamışlar ve ben de bunu almak istedim zaten. Arka sayfasına geçiyoruz. Arkadaşlar kaska takılan e, bir aparat. GoPro'muzu kaska takabileceğimiz bir e, aksesuar diyelim. Bu da böyle şey aslında, hani böyle vidaları çevirmek için falan kullanılan bir alet ama tam olarak ne işe yaradığını bilmiyorum açıkçası. Bu da e, bizim GoPro'muzu, e, su geçirmez GoPro'muzu batmaya ve bunu suda, suyun üstünde işte e, güvende tutmaya yarayan bir alet. Zaten bunu çok beğeniyorum, seviyorum. Bu da yine bileği takı, tak, e, bileğimize takmamızı sağlayan bir aparat. Bu da arkadaşlar bu e, sis giderici diye geçiyor. E, lensleri e, sisli veya soğuk havalarda işte e, etraftaki nemden falan koruyan bir e, aksesuarlar. Hani bir tane size çok dolu poşetin içinde dolu bir e, aksesuar göstermiştim. Bu o sanırım. Bu bisiklete e, tutu, bisikletin böyle kenarında tutulmasını sağlayan bir e, alet. Bakın o aksesuarları birleştirince şu şekli alıyormuş. Bu da arkadaşlar ahtapot diye geçiyor. Tripod ahtapot. Hani her yere kolayca tripodumuzu bağlanmasını sağlıyor. Yine dediğim gibi üç yüz altmış derece dönebilen bir başlığı var. Bu da arkadaşlar bildiğimiz selfie stick. Yani her zaman kullanabileceğimiz bir aparat. Şu da yine videoda söylemiştim. Ee, GoPro'muzu işte arabaya, bota, motosiklete falan bağlayabileceğimiz bir aparatımız. Bu aparatları çok beğendim gerçekten. Kullanmak için sabırsızlanıyorum.
Evet. Yani video çekmeye çalıştım. Şöyle bir problem oldu. Ben bayağıdır video çekmiyordum. Bu yüzden bu videoyu çekerken çok zorlandım. Aslında videoyu tamamen hani farklı bir böyle daha güzel konuşarak, daha bilgilendirici konuşarak anlatmak istedim. Ama bir türlü olmadı. Basiretim bağlandı, ne oldu anlamadım cidden arkadaşlar. Bu yüzden kusura bakmayın. Hani çekebildiğim kadar bilgilendirici bir video çekmeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Zaten bundan sonra bütün artık YouTube videolarımı bu kamerayla çekeceğim. Yani denizin dümdüz olmasını ve tertemiz olmasını dört gözle bekliyorum. Çünkü denizin içinde çekim yapmayı çok istiyorum. Ee, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi anlatmaya çalıştım ama pek anlatamadım. Bu yüzden kusura bakmayın diyorum. Görüşmek üzere.